Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri harcamaları dokuz yüz on altı milyar dolardan daha fazladır. A B D askeri harcamalara listede kendisinden sonra gelen ilk on ülkenin toplamından daha fazla para ayırır. Amerika Birleşik Devletleri'nin seksen ülkede yaklaşık yedi yüz elli tane askeri üssü vardır. En fazla A B D üssü bulunan ülkeler yüz yirmi askeri üsle Japonya, yüz on dokuz aktif üsle Almanya ve yetmiş üç tane askeri üsle Güney Kore'dir. Listenin devamında Guam, İtalya, Porto Rico, Birleşik Krallık, Portekiz ve Türkiye yer alır. Ülkemizde bulunan A B D üslerinin sayısı on ikidir. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin yüz elli dokuz farklı ülkede yaklaşık yüz yetmiş üç bin askeri bulunur. Bu askerlerin elli üç bin yedi yüz tanesi Japonya'da, otuz üç bin dokuz yüz tanesi Almanya'da ve yirmi altı bin dört yüz tanesi de Güney Kore'dedir. Listenin devamında İtalya, Birleşik Krallık, Guam, Irak, Bahreyn ve İspanya yer alır. Son olarak A B D'nin Türkiye'de konumlandırdığı asker sayısı bin altı yüz seksen beştir.